Herkese selam dostlar, ben Oyun Kralı. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pla eee Steal a Brainrot karakterleri versus Grow a Garden çiçekleri yapacağım. Bu arada başlangıç yerim çok fena. Evet, burada benim çok yakışıklı tipim var. Şurada Semi var bu arada. Şimdi buradan ok gösteriyor. Ve buradan bunu alıyoruz ve e, şuraya şuraya nasıl bir saniye eh, buraya tam olarak koyuyoruz. Buradan bir adet Nubini Pizzanini, Nubini Bananini mi? Oğlum bu Nubini Pizzanini değil miydi? Dur vuralım birazcık. Buradan Nubini e, Bananini'yi koyuyoruz ve evet buraya gittiğimizde bana para veriyor. Aa bu ne? Aa bu tip ne? Merhaba. Aa teşekkürler. Aa bana bir şey veriyor. Dur T'ye yazayım bari. Aa bana bir şeyler veriyor. Oğlum bana ne kadar çok bir şey veriyor. Ya sağ ol sağ ol. Dur. Envanter. Ekip Braniot. Oha dur bana yirmi beşlik bir şey verdi. Yine Equip Best. Oğlum bana neler veriyor bu? Çok güzel şeyler veriyor. Bana bir şeyler veriyor ama. <laughs> Ne yapıyorsun? İstemiyorum, verme. Onu ver ama onu ver. O, o yirmi beş para ne veriyor? Verdi cidden. Tamam yeter yeter, istemiyorum. Ya istemiyorum da istemiyorum. Git ya. Ne ne? Ya Nubini ya git artık başımdan. Ya git. İstemiyorum. Al bari al T T'ye diyeyim al. <laughs> Shop bu ne? Rewards. Yok. Aa kod varmış. Gruba katıl diyor. Katılsam mı acaba? Shop. Codes. Ya bu ne? E L A S. İşe yarar mı? Ya sen bana ne veriyorsun Allah için ya? O onu ver onu ver. O, o çok güzel o. <laughs> Ya cidden mi vereceksin? Ben şakasına dedim. Ha, ver dedi. <laughs> Bu ne be? Direkt anında zenginleştik. Oley. Bu ne? Bır bır patapim. Diyanma silim. <laughs> Şimdi Strawberry Seed. Bu oyunun yapımcısı Jandel mi acaba? Olabilir mi acaba Jandel? Çünkü hani bir ikisi de V S giriyor ya bu arada. Şu yakışıklılığa bak bak şu saça bak, şu asalete bak ya. Şimdi şunları toplayalım. yirmi beş bin para istiyor. Bu ne? Gear Shop. Ha, ben alamıyorum hiçbir şey. Ee, bütün Brainrot'larını sattım ama çok az para verdim ona. Şimdi beş bin paraya bir tane pumpkin alalım. Şöyle şuraya koyalım. Ben de vurabiliyorum bu arada, vur. Bu ne? Central Island. Ice. Island. What? Fuse Machine. Değişik. Güzel. Liderlik tablosu var. Bir şey diyeceğim, bu adamlar beni unite boğuyor ya. Adamın şu an ne yaptığını gram anlamadım ama adam bana, yani adam adam gibi adam yani. Bu arada adamın bayağı iyi şeyleri var. Bayağı iyi. Onu niye aldı bu arada adam? Burada bir şey vardı, adam aldı. Oha bu arada. Burada iki binlik bir şey. Oha, bunun iki bin D P S'i var. Bu arada bana, aa burada şey öldü. Bu ne? Ee, ekranıma bir şey oldu. Ekranıma bir şey oldu, yardım. Ee, bu bu. Ha tamam, düzeldi. Bu ne? kırk beş Robux. Aa, olmaz, istemiyorum. Hop hop hop. Bu ne? Gear Shop. Ya Gear Shop. Adam hala bana bir şeyler vermeye devam ediyor. Ya oğlum, insan bari güzel bir şey verir. Kötü şeyleri verme ya. Bana bir K'lık bir şey ver. İnsan bir K'lık bir şey verir. Adam bana geliyor üç yüz, üç yüzlük bir şey veriyor. Autosell varmış. Rail'ları sat.
Fuse Machine. Bu ne? Svino Bombardino. Vur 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 vur. Plant Shop. Aa, iki bin beş yüz yaparım hemen. Hop, iki bin beş yüz yaptım. Şuraya koyayım bir tane. Ee, bir saniye. Bir tane bir tık para toplayayım. Şu adamdan bir şey dilensem mi? <laughs> Bu arada Nati varmış. Bu varmış. Bu arada bu adam bayağı iyi ya. iki K D P S'li ki. Adamın tipi de bakayım bir. Yani. Evet, güzel. Bekle. Oğlum bak. Ee, bana birkaç güzellik yap ya. Bak bir tane meyve ver oğlum, ne olacak? Beleşe gel bana beleşe şunu ver işte ya, ne olacak? Al Robux'la mı alayım illa? <laughs> Robux'um yok ki o kadar. <laughs> Adamın bu arada aldığı şey buymuş. Secret. Coca Tank Seed mi? Grape Seed. Bu vardı. Carnivore Plant Seed. Bu ne oğlum? Ne değişik isimler var. Aa, Coco Fanto Elefanto. Vır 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 vır. Aa, yendim oğlum. <laughs> Bu arada benim tip niye çarpılmış? Kolum niye burada benim ya? Oğlum ben ben niye çarpılmış gibi? Allah'ım ne yaptın? Bana ne oldu ya? Hop hop hop. Hop hop. Ne oluyor? Ne oluyor? Plant Shop'tan iki üç plant alalım bakalım. Hop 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 hop. Coco Fanto Elefanto. Bombardi. <laughs> Şey yapayım mı şimdi böyle? İlk başta Coco Fanto, sonra Bombardino. <laughs> Öyle öyle gitsin. Var yani Braniot şarkısı. Ben genelde bunun Stila Braniot versiyonunu görüyorum. Ama hiç gerçeğini gram dinlemedim. Hiç aratmama gram aratmadım bile. Sat bunu. Bunun yerine kaktüs koy. Ay tipe bak. Soyulmuş. Dur bari altına iki üç demir koyayım da dem e, demir golem olsun. Çok değişik bir oyun.
Boss'a beş yüz tane spam varmış bu arada. Şunu öldür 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 öldür. Ben bunları tek başıma da öldürebiliyorum ki. Bana şöyle bak, mükemmel, çok güzel bir şey ver ya. Hoppa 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 hoppa. Hatta ve hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Hokus pokus. Ve evet arkadaşlar geldim. Ee, bu arada benim kıyafet niye böyle lan? Ee, evet arkadaşlar hokus pokus yaptım ve görmüş olduğunuz gibi mükemmel unitlerim var ve seksen bir milyon param var. Evet. Rebirth atabiliyor, atamıyormuş. Evet arkadaşlar bakın mükemmel bir tarlam var yani. Mükemmel. Ve buradan bayağı şey Dragon Fruit alayım hatta. Ee, bu ne? Dur. Şunları şöyle koyalım. Equip Best yapalım. Mesela Dragon Fruit'i nereye koysam? Ee, yüz on beş şuraya koyayım mesela Dragon Fruit'i. Yani arkadaşlar ya zenginim ya. Yani zenginim ya. Söyleyecek hiçbir kelimem yok. Zenginlik böyle bir şey. <laughs> Birazdan rebirth atacağım. Ama trallalero lazım. Ballerina Cappuccino. Espresso Signoreta. Hoppa. Şimdi şunları döv döv döv. Bu arada ben buraya gidebiliyorum. Açtım. Aa, ne oldu buraya? Vardı prison. Servant Bridge. Alesso lazım. Bu. Koydum. Orkaları orkala. Or. Dalelo orkala. Orkaları orkala. Rainbow'u koymam. Bunu koyarım. Heh. Bandito, bombito. Bam. Ee, bu. Yok bu. Yok bu. Hangisi? Ha, Bandito. Bandito, Bobrito. Trippi Troppi. Trippi Troppi. Bombardino Crocodilo.
Bombar. Dur. Bombardino krokodilo. Al. Bunu da koydum. Bır bır patapim. Bır bır patapim. Al. Ballerina cappuccino. Ballerina cappuccino. Bu ne? Bandatina dolphinina. Bandatina. Dur. Bandatina. Dur. Bananita. Aa, bende bu yok. Bir saniye. Ama olacak bir saniye ben. Şu an bana bir şey ver, verdi ama bu ne? Kelepçe. Ne işe yarıyor ki bu? Taser var. Riot var. Water. Bir şeyler verdi ama anlamadım. Heh, geri gittim. Bombini Gusini. Bana e, ne lazım? Bambito Dorpilino. E, Bandito Dolpinino lazım bana. E, şuradan hemen parayı toplayayım da. Bir de quick base yapalım. Bandito Dolpinino lazım. Watermelon seed aldım şu an. Bir saniye. Watermelon. He, bu. Nereye koyayım? Tam ortaya koyacağım. Bir saniye. Shovel. Şunun yerine koyayım. Ee, nerede watermelon? Watermelon. Watermelon'a koydum. Bunları da şuraya koyayım. Tamam. Mükemmel. Hatta büyüteyim de. Bir saniye, bu water bucket. Hah, bu. Hop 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 hop. Bandito Dolpinino'yu aldık mı bu arada? Almamışız. Bu kelepçe muhtemelen e, şeye yarıyor. Bu ne? O kelepçe muhtemelen e, ne diyeyim? Muhtemelen mesela hareket etmemelerini sağlıyor veya yavaşlatıyor. E, Undex'i ben aldım acaba? Dur. Hey, plant değil, braniot. Ha. Bandito Bandito ne oluyor? Ana, ben hiç almamışım ki. Ana. Ben nasıl almamışım be? Bu adamda hiçbir şey yok bu arada. Bandito Dolpinino. Bu arada boss gelecek. E, birazdan hazırlanayım da. Han, heh, bunu alayım. Sonra şunu, bu ne? Don Drago Seed. Don Flaga.
Don Flago ne oluyor ya? Şu, e, ne alayım? Şunu alayım. Yok bekle. Şunu alayım. Dondolaga. Bunu koyayım. yüz yirmi altı damage. Aa, boss geliyor, boss geliyor. Nereden geliyor boss? Sunflower. Sunflower. Ee, şuraya koy. Heh. Nereden? Ortadan abi ne olur. Ne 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 dur. Bekle, banana gun. Ee, koy. Ee, basit be, hadi hadi hadi. Yendik yendik yendik. Yendik mi? Yendik. Bu ne? Dürüm. Bu ne? Değişik. Ee, koyabiliyor muyum? Ee, koydum. Bandito Dolphina lazım bana. Bundan bayağı oldu bu arada ya. Rebirth'e lazımmış. Rebirth lazım. Hop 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 hop. Bu arada hapishane de şuradaymış zaten direkt. Yani dibimizde diyebiliriz. Hop koy koy hop. O zaman arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Bu arada kendimi ciddiye alamıyorum. Bu tip ne ya? O zaman arkadaşlar videoyu burada e, bitirebiliriz. Yani yapacak bir şey kalmadı. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Muhtemelen ben yine akşam saat on gibi e, Steal a Brainrot'un eventi var. Ona muhtemelen gireceğim. O zaman video çekebilirim. O zaman arkadaşlar kendinize çok ama çok iyi bakın. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.